Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımıza önce e, Buhari'den, İmam Buhari'nin e, Sahih Buhari'sinden başlıyoruz. Burada e, ilim kitabından devam ediyoruz. yirmi yedinci baba geldik. E, babın başlığı Babu Rehle fil Mesele, En-Nazile ve Ta'limi Ehlihi. Yani bir meseleyi fil meseleti en-nazile, yani herhangi bir hadise hakkında bir meseleyi sormak için yolculuk yapmak ve talim ehlihi, yani ilgililerine öğretmek için, yani hem öğrenmek hem öğretmek için yolculuk yapmak. Şimdi bunun için aktardığını biliyoruz. Fakat eleştiriyi dikkate almak lazım. Yani şimdi ben hep onu düşünmeye çalışıyorum. Yani acaba mesela fukaha bu hadisçileri biraz fazla böyle gezgin, yani sanki mesela şeyde ilim, yani ilmin bu ilk teşekkül evrelerinde yani hadisçiler daha çok geziyor diyelim ki meclisleri var vesaire falan, ama daha çok böyle geziyorlar, gidiyorlar falan ama şey fukaha biraz daha yerleşik hale mi geldi acaba? Yani bundan dolayı mesela hadisçilere bir eleştiri var mı yok mu? Ee, ya da hani ne olarak görülüyor mesela hadis alimlerinin bu gezme meseleleri ne olarak görülüyor? İmam Buhari bunu da hani savunmak zorunda kalıyor. Yani yani sahabe nesline uygun bir şeydir bu. Yani sahabenin yaptığı bir şeydir ya da peygamberin hadislerinde olan bir şeydir gibi. Yani bu rihle meselesine bir delil bulmaya çalışıyor. Yani açıkçası mesela şimdi ben bu bölümü hani böyle zihnimde tasarlamak istesem yani aklıma bu gelmez. Çünkü bu zaten zorunluluktan kaynaklanan bir şeydir. Yani insanlar hani bir yere gidiyor, birisi bir şey soruyor vesaire filan, bu zorunluluktan kaynaklanan bir şeydir ama yani İmam Buhari bunu bir yani, yani bilgi konusunda, yani bilgi, bilgi, bilgi dünyası, bilim adamlarının işte adet, alışkanlıklı yöntemleri vesaire filan gibi bu konularda bir mesele olarak görüyor. Dolayısıyla şimdi biz burada ilim kitabının mesailini düşünürken bir bakıma yani o yani ikinci, üçüncü yüzyılda yani Hicri Müslüman toplumda yani ilim adamları arasındaki tartışmalar, müzakereler, birbirleri hakkındaki e, ithamlar, suçlamaları filan dikkate alarak düşündüğümüzde yani ilmin meselelerinden bir tanesi de rihle olmuş oluyor. Yani en azından hadisçiler bunu böyle savunmuş oluyor. Böyle diyelim yani o dönem, yani o konteks içerisinde bir konu olarak şey. Şimdi şeyleri geçiyoruz. Türkçesinden okuyayım. Bana Abdullah İbni Mükri anlatıyor. Anlatıyor.
E, İbnül Haris e, Ebu İhab bin Aziz'in kızı ile evlenmişti. Derken yanına bir kadın geldi ve Ukbe'yi de evlendiği kadını da ben emzirdim dedi. Ukbe o kadına ne senin beni emzirdiğinden haberim var ne de evvelce bunu bana söylediğinden cevabını verdi. Yani birisi ötekiyle evleniyor, diyor ki yani bir kadın geliyor, diyor ki yani ikiniz diyor ben süt, siz süt kardeşisiniz diyor. Yani böyle bir şey söylüyor. Müteakiben hayvanına binip Medine'ye Resulullah'a gitti ve meselelerin hükmünü ondan sordu. Resulullah da bir kere senin onun kardeşi olduğun söylenmiş bulunduğu halde o kadınla evlilik nasıl olur buyurdu. Bunun üzerine Ukbe o kadından ayrıldı. O da başka bir kocaya vardı. Şimdi bu da mesela enteresan bir hadis. Yani yani Peygamberimiz burada e, diyor ki yani kadın diyor bunu böyle söylemişse diyor yani siz kardeşsiniz dedikten sonra yani olmaz diyor yani demiş oluyor. Fakat İmam Buhari bu hadisi bunun için aktarmıyor. İmam Buhari burada odaklandığı nokta yani adama bir şey söyleniyor ve o da kalkıyor Medine'ye gidiyor. Peygamber Efendimiz'e bu konuyu soruyor. Yani yani bunun için gidiyor. Yani bunu bir bilim meselesi olarak ya da bilgi meselesi olarak yani görüyor. Dolayısıyla şimdi bilginin mesaili kapsamında rihle meselesini bu şekilde ele aldık. Enteresan yani hadis üzerinde durmuyoruz. Bunu bu şekilde yorumlaması enteresan. Babu et-tenavub fil ilmi. İlimde nöbetleşme. Yani bu ne demek bunu tam e, doğrusu anlamadım. Diyor ki Ensardan bir komşum ile beraber Beni Useyye İbni Zeyd yurdunda oturuyordum. Burası Medine'nin Avali denilen yüksek semtindedir. Bir şey öğrenmek ümidiyle Resulullah'ın yanına nöbetleşe inerdik. Yani şimdi iki kişiydik. Yani bir birimiz giderdi, bir birimiz giderdi. Yani bu da bir ilim meselesi. Yani il, ilim konusu ele alınırken bu da yani nöbet, yani birisi gidiyor, öteki geliyor filan. Ondan sonra ben indiğim zaman o gün vahiy vesaireye dair ne duyarsam haberini komşuma getirirdim. Yani anlaşılıyor ki mesela biraz daha yani Medine'nin yukarılarında oturuyor. Yani diyelim ki köy yani gibi mezrası veya diyelim. Ee, Hazreti Peygamber ise Medine'ye göre biraz daha şehrinde, yani şehre kendim gidiyorum diyelim ki soruyorum yani bir şey var mı, yeni bir bilgi, geliyorum komşuma anlatıyorum. Bazen de komşum gidiyor, o da soruyor, öğreniyor, o da bana aktarıyor. Bu nöbetleşme, yani birbirimiz için böyle bir nöbetleşme, yardımlaşma yapıyoruz. Ensari arkadaşım bir defa nöbetliğinin günündeydi. Dönüşünde kapımı şiddetle çalarak o burada mı diye sordu. Ben ürktüm, yanına çıktım. Büyük bir iş meydana geldi dedi. Umer der ki ben zaten böyle bir şey olacağını zannediyordum. Sabah namazını kılınca giyinip kuşandım. Sonra Medine'ye inip Hafsa'nın yanına girdim. Baktım ki ağlıyor. Resulullah sizleri boşadı mı diye sordum. Bilmiyorum dedi. Ondan sonra Resulullah'ın yanına girdim. Ayaküstü durduğum yerden zevcelerini boşadın mı dedim. Hayır dedi. Bunun üzerine ben de Allahu Ekber. Allah, enteresan şimdi bu da çok Enteresan bir hadis oldu. Bir, bir daha geriye dönelim. Bize Yunus İbni Şihab'dan, o da Ubeydullah'tan, o da Ömer İbni Hattab'dan haber verdi. O, Ömer nedir ya? Ömer bin Hattab. Yani Hazreti Ömer bu. Ensardan bir komşumla beraber Beni Ümeyye bin Zeyd yurdunda oturuyor idim. Bunun Arapçasını okumam lazım. E, Kale kuntu ene ve carun li minel ensari fi Beni Ümeyye İbni Yezid. E, ve hiye min avalil Medine. Ve kunna netenavebun nüzul ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu yevmen ve enzilu yevmen. Yani şimdi bu da enteresan mesela. Hani sanki ben böyle Hazreti Ömer, işte Hazreti Ebubekir bunlar sürekli hani peygamberle beraber gibi ama tam öyle değil galiba. Yani biz diyor başka bir yere, yani biraz daha uzakta oturuyordu herhalde. Belki Peygamberimizin eliyle, eviyle yani aralarında mesafe var gibi. Ondan sonra bir şey ensar gidiyor, işte o bir şeyler soruyor. Sonra işte veya ben gidiyorum, ben soruyorum falan. Yani bir gün geldi diyor. Fenezle sahibi ensarı yevme nevbetihi fe darabe babi darben şediden fekale ethemme huve. Yani birisi var mı yani? Yani evde kimse var mı filan. Demek Hazreti Ömer'i soruyor. Ben de korktum. Feharactu ileyhi fekale kad hadese emrun azimun. Ee, yani büyük bir hadise oldu. Yani, yani o gün geldiğinde büyük bir hadise oldu diye geliyor. Fetehaltu ale Hafsa. Feyze yeteb. Ondan sonra emrun azimun fedehaltu. Ben de yani bunun üzerinden Hazreti Ömer gidiyor ve Hafsa, yani kızı tabii Hazreti Hafsa onun kızı. Bir baktım ağlıyor. Dedim ki tallakakum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tabii hadis çok kestirmeden gidiyor. Çok umumi bir anlatım oluyor. Yani niye bu aklına geldi? Mesela ne oldu da mesela kızının yanına gidiyor ve yani peygamber sizi boşadı mı gibi. Yani bunları bize aktarmıyor. Dolayısıyla şimdi hadiste bir boşluk var aslında. Hadis tam anlaşılmıyor. Fakat bu hadisi İmam Buhari'nin kullanma biçimi gene çok şaşırtıcı. Yani nöbetleşe gidip geliyorlardı. Bunu anlatmak için kullandığı şey bu. Yani rivayet bu. Bu da enteresan. Galet la edri. Yani Hazreti Hafsa diyor ki tam bilmiyorum diyor. Şimdi o mesela Ahzab suresindeki ayet-i kerime mi nazil oldu ya da mesela Medine'de hani böyle yaygın bir konuşma mı oldu? İşte peygamber işte hanımlarını boşadı, boşayacak falan gibi böyle bir konuşma mı oldu? Başka ne oldu filan? Yani onları söylemiyor. Zaten hani vurgu orada değil. Ondan sonra la edri. Sümme dehaltu ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra peygamberin yanına girdim. Fakultu ve ene kaimun. Yani ayaktayken sordum. E, etallakte nisaike. Yani bu, bu kadar tabii böyle tam böyle sormamıştır herhalde, işte selam vermiştir, işte böyle bir hürmetle vesaire falan olmuştur ama hadis çok kestirme anlatılıyor. Gâle la fekultu Allahu Ekber. Ben de Allahu Ekber diye karşılık e, verdim. Çok enteresan bir hadis aslında.
Ama İmam Buhari bu kısmını söylemiş oluyor. Demek ki yani nöbetleşe, yani birisi evde duruyor, diğeri geliyor, onu aktarıyor vesaire gibi böyle. E, Babu el-gadab fil mev'ize ve ta'lim iza ra'a ma yekrahu. Yani bir insan nahoş gördüğü bir şey olduğunda öğretirken ya da öğüt verirken yani öfkelenebilir mi? Yani sinirlenebilir mi? Bu da yani herhalde işte Peygamber Efendimizin hadislerinden hani geçen bir mesele olduğu için e, İmam Buhari bunu bir bilgi konusu olarak, yani bilgi mesaili olarak e, görmüş oluyor. Bu şimdi hani bizim tabii bu dersi dinleyen arkadaşlarımız da vardır, yani özellikle hani ilahiyat içerisinde böyle hadisle ilgilenen veya başka konularla ilgilenen. Yani şöyle e, bir e, kolaylık olması cihetiyle söylüyorum. Şöyle olabilir yani veya şöyle yorumlanabilir bu. Buradaki başlıkları İmam Buhari'nin bilgi teorisinde bilginin meseleleri, yani bilginin problemleri diye e, kayıtlamaları lazım. Yani bir tanesi neymiş? Yani bilgi öğrenmek için böyle hani biri böyle bir nöbetleşe, yani biri gider ötekine sor. Bunu tabii nereye oturtacağız meselesinden tam emin değilim. Çünkü yani diyelim ki mesela hangi tartışma içerisinde veya hangi sorundan dolayı böyle bir başlık üretmiştir? Yani bunu anlamak biraz zor. E, ama İmam Buhari'nin bu başlıkları e, yaşadığı ortamda, yaşadığı bağlamda ürettiğini, hadisleri ise o eksende yorumladığını düşünmek lazım. E, çünkü bu normalde kimsenin dikkatini çekmez. Yani buradan bir bab oluşturmak kimsenin dikkatini çekmez. Yani tamamıyla mesela bu hadis başka bir şekilde hani akla gelebilirken burada babu tenavüb diye, yani nöbetleşe gidiyorduk geliyorduk diye, yani iki sahabenin bu hadisi nasıl, yani bu ta, hadi, peygamberin döneminde nasıl bilgi öğreniyorlardı meselesi şeklinde yorumlamak biraz Buhari'ye mahsus bir şey oldu. Dolayısıyla şimdi o dönem içerisinde bunu mütalaa etmek lazım. E, şimdi üçüncü, yani başka bir bahis ise öğüt verirken insan hani nahoş bir şeyle karşılaştığında öğüt veriyor diyelim ki veya işte talim ediyor. Yani öfkelenebilir mi? Şimdi Ebu Mesud şöyle demiştir. Bir kimse geldi ve ya Resulallah falanca bize namaz kıldırırken o kadar uzatıyor ki adeta namazı terk edecek gibi oluyorum dedi. Yani böyle uzun namaz kılma. Ee, Peygamber Efendimizin tabii bu konuda uyarıları var. Yani bazen tabii şeyde yani hakikaten mesela özellikle mesela cuma namazlarında uzatılan konulardan birisi ezandır. İkinci ezan. İkinci ezan aslında biraz böyle kamet gibi. Yani uyarı ezanıdır o. Onu mesela çok uzun uzun okuyorlar falan. Halbuki ona gerek yok yani. Şimdi böyle diyor. Peygamber Efendimiz hiçbir mevizede o günkü kadar gazaplı görmedim. Bu şikayet üzerine Peygamber Efendimiz çıkıyor. Yani bunun üzerine.
Diyor ki Eyyühen nâs innekum müneffirûn femen salle bin nâs fel yuhaffif fe inne fîhimil marid ve zayıf ve zel hace. Yani insanları nefret ettiriyorsunuz. Şimdi Peygamberimiz burada gazaba geliyor. Yani böyle şey yapıyor. Ondan sonra diyor ki yani ey insanlar, siz insanları nefret ettiriyorsunuz, dinden soğutuyorsunuz. E, kim insanlara imamlık ederse namazı hafif kıldırsın. Ondan sonra çünkü onların arasında hasta olan olabilir, zayıf olan olabilir ve ihtiyacı olan. Yani diyelim ki özellikle şimdi bugün yani modern çağda daha yaygın olmak üzere. Şimdi adam diyelim ki yani cuma namazına gelmiş ama işte diyelim ki prostatı var mesela, başka bir hastalığı var filan. Mesela şekeri var, tansiyonu var. Yani hani şimdi gelme diyemezsin yani adam. Adam geliyor. O zaman şimdi olabildiğince şey olması lazım. Yani işte safları düzeltirken vesaire bunlara dikkat etmek lazım. Panik oluyor, bilmem ne oluyor filan. Bunlara dikkat etmek lazım. Ee, şey böyle. Dolayısıyla bu da mesela İmam Buhari'ye göre yani öfkelenmenin bir şeyi. Yani öfkelenme caizdir. Yani öğütürken, talim ederken öfkelenme. Yani demek ki bilginin meselesinde bir tanesi de bu. Başka yine bir hadis ön şey veriyor. İşte Hazreti Peygamber'den bir kimse Hazreti Peygamber'e lukateyn yani kayıp malı sordu. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Bağını yahut kabını, kılıfını belle, sonra onu ötekine berikine bir sene bildir, tanıt. Ondan sonra onu kullan. Ondan sonra da sahibi çıkarsa yine ona ver buyurdu. Şimdi yani bir dakika. Selu raculun anil luka şey anil lukata fekale arif vikâeha ev kâle vi'aeha ve ifaseha. Yani şimdi bir şeyi kaybettin diyelim. Yani kabına bak. Ee, yani başka özelliklerine bak. Sana mı ait değil mi diyelim. Tamam, yani sana ait gibi zannettin. Ondan sonra sümme arrafes sümme arrafha seneten, sonra yani, yani bir sene beklet gibi. Ötekine belkine bildir. Ha, bildir yani bir sene kullanma yani diyelim. Yani de ki mesela şöyle bir mal buldum. Eğer hani böyle bozulmayacak cinste bir şeyse. Sonra istemti biha, sonra onu kullan. Fe ince rabbeha fe eddeha ileyhi. Ama o ondan sonra mesela sahibi geldi, dedi ki ya bu benimdir dedi mesela. E bir diyelim mesela bir saat buldun mesela. İşte diyorsun ki yani bunu tanıyan var mı? Bilem, sen önce kendine bakıyorsun acaba benim mi değil mi diye. İşte veya birisi sahibini ben tanıyor muyum tanımıyor muyum diye baktın, bulamadın. Bir sene beklet. Olur ki sahibi gelir. Gelmeyince sen onu kullan. Ama ondan sonra mesela sen kullanırken sahibi gelirse ondan sonra dersin ki fedaha ileyhi.
Şimdi böyle bir örnek verdi Peygamber Efendimiz. Şimdi döndü sahabe şeyi sordu. Dedi ki gale e, peki fedalletül ibil, yani mesela bir kayıp deve buldum. Yani bu nasıl olacak yani? Hani bir sene bunun yani tam malda anladık yani mesela kayıp bir saat bulduk anladık ya da işte bir ne bileyim işte bir eşya bulduk anladık da deve olduğundan ne olacak? Peygamber Efendimiz öfkelendi, yanakları yahut yüzü kızardı ve dedi ki ondan sana ne? Su tulumunu, ayakkabısını beraberinde taşı. Muhtaç oldukça su başına gelir, e, ağaçlardan otlar. Onu sahibi buluncaya kadar kendi haline bırak buyurdu. O zat ya yitik davara ne buyurursun deyince o ya senindir ya kardeşinindir ya kurdundur buyurdu. Yani şimdi burada da yine hadis İmam Buhari'ye göre hüküm ifade etmek üzere burada değil. Buradaki konu peygamber öfkelenir mi? Yani öğretirken öfkelenir mi? Yani İmam Buhari'de muhtemelen öfkeleniyordu yani bazen veya bir başka insan öfkeleniyordu. Şimdi bu öfkelenme talimin bir parçası mıdır? Ya da işte te- terbiyenin bir parçası mıdır gibi. Buna örnek olmak üzere böyle bir şey söylüyor ama hadis tabii hakikaten dikkat çekici. Yani yani deve ne olacak, koyun ne olacak falan bunları niye ayırt ediyor Peygamber Efendimiz? Yani o biraz tabii o dönem içerisindeki şeye bağlı bir konu. Fıkıhçıların kitaplarına bakmak lazım nasıl yorumladıklarına. Bu konuda başka bir hadis daha söylüyor. Şimdi Ebu Musa şöyle diyor diyor. Bir gün Peygamber Efendimiz'den hoşlanmadığı bazı şeyler soruldu. Bu gibi sualler sorulunca öfkelendi. Ondan sonra insanlara hitaben. Ha şimdi burayı okuyayım. Selenu amma, amma şi'tum. Yani dönüyor. Ha felemma küsirali gadibe. Yani çok soru sorulunca Peygamber Efendimiz öfkelendi, gazaba geldi. Sonra insanlar dedi ki seluni amma şi'tum. Yani ne istiyorsan sor. Ne, sorun bana dedi. Gale raculun men ebi. Benim babam kimdir dedi. Yani demek ki herhalde babası hakkında bir takım tereddütler var ve bir takım suçlamalar var. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki gale ebuke Hüzafe. Fekame ahar gale men ebi ya Resulallah gale ebuke Salim Mevla Şeybe. Benim babam kimdir diye soruyor. O da Şeybe'nin azatlısı Salim'dir buyurdu. Ömer İbni Hattab peygamberin yüzündeki öfkeyi görünce ya Resulallah biz aziz ve celil olan Allah'a tövbe ediyoruz dedi. Yani Peygamber Efendimiz hani böyle celallendi. Tabii öfkelendi dedi. Celallendi. Ondan sonra Hazreti Ömer bunu görüyor ve diyor ki ya Resulallah inna netubu ilallah, yani bir günah işlediklerini anlıyorlar. Yani yani burada şimdi talebeler hocayı hani gazaba getirdiler. Yani sor, normalde mesela hani sorun deyince hani sormamaları gerekirdi. Ama soru sordular yine. E, Peygamber Efendimiz daha da öfkelendi falan. Bu da yine aynı yukarıdaki konuyla ilgili. Demek ki şimdi yani bilgi meselesinden bir tanesinde de şey İmam Buhari yani dört beş tane hadisi sadece öfkelenmenin mümkün olabileceği ya da caiz olabileceği ile ilgili anlatıyor. Kerih, nahoş bulunan bir durum nedeniyle öğreten kişi veya öğüt veren kişi öfkelenebilir e, demiş oluyor.
Hani bize yani bana bence böyle bakınca hani bilginin meseleleri bunlar değil aslında. Yani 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 o herhangi bir dönemde, herhangi bir zamanda yani bilginin problematiğini bu şekilde tespit etmek pek mümkün değil. Ama İmam Buhari o dönem içerisinde bilginin problemlerini veya bilginin meselelerini e, bu şekilde düşünüyor. Yani belki gerçekten konular tamamen hadisten üretmek istediği için böyle bir açmazla karşılaşıyor da denebilir. Ama bunlar bilginin meseleleri imiş. Yani demek ki öfkelenmek, yani nahoş bir e, hadise nedeniyle öfkelenmek de bir bilgi meselesi e, olmuş oluyor. Şimdi bir tane daha okuyalım. otuzuncu bab. Babu men bereke ala rükbeteyhi indel imami evil muhaddisi. İmamın yahut hadis aktaran kişinin huzurunda iki dizi üzerine çöken. Bu da yani ilim öğrenme hususunda yani talebenin durumu hakkında. Şimdi anlatıyor. An Zühri kale ehberene Enes İbni Malik. Enes bin Malik'ten gelen bir hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haraca fekame Abdullah İbni Hüzafe. Fekale men ebi. Fekale ebuke Hüzafe. Sümme eksere en yekule seluni. Febereke Ömer ala rukbeteyhi fekale radina billahi rabben. Şimdi burada yukarıkinden biraz daha farklı bir versiyonu hadisin geliyor. Yukarıda Hazreti Ömer'in sadece yani tövbe ettik ya Resulullah dediği zikrediliyor. Burada başka bir ifade daha geliyor. Bence yani bu ifade daha güzel oldu tabii. Enes bin Malik'ten gelişi de çok güzel ama buradaki vurgusu ne dediği değil. Buradaki vurgusu yani peygamberin huzurunda böyle hani dizlerin önüne üzerine çökerek, yani işte dizleri üstü çökerek veya oturarak peygambere bir şey söyleyebilme. Yani dizler üzerine çökme ne demek? Yani normalde oturuyordu, böyle biraz böyle doğrulmuş gibi oluyor. Yani şey yapmış gibi oluyor. Ee, Hazreti Ömer böyle doğrulmuş. Yani bunu, bunu da mesela bir bilgi meselesi olarak edinmek çok enteresan bir konu aslında. Ve demiş ki Hazreti Ömer bu esnada Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyen. Yani biz Allah'ı Rab olarak, İslam'ı din olarak ve peygamberi Resul olarak razı olduk yani dedi ve sonra sustu. Ama buradaki vurgu İmam Buhari açısından bu kısımda değil. Nerede? Febereke Ömer ala rukbeteyhi. Yani Ömer e, dizlerinin üzerine doğruldu veya oturdu. Böyle söyledi. Evet. Bir hadiste okuyalım. Babu men a'adel hadise selasen liyufema anhu fekale fekale ela ve kavlu zur zuri. Fema zale yükerreruha ve kâle İbn Ömer kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hel belatu selase. Şimdi yani böyle anlaşılması e, anlaşılsın diye yani bir sözü üç kere tekrar etme bahsi. Yani Peygamberimiz bazen hani sözleri üç kere tekrar ederdi, ifade ederdi. Yani bu mümkündür. Yani dolayısıyla hani bu da bir bilgi problemi olmuş oluyor. Yani acaba yani öğretmek için böyle ne kadar emek vermek lazım, sözü tekrar etmek, pekiştirmek gerekir mi, gerekmez mi gibi. Yani bunu da bir bilgi problemi olarak düşünüyor İmam Buhari. Şimdi diyor ki hadiste Hazreti Peygamber işte üç defa tebliğ etti mi diye soruyor.
Ee, işte Enes'ten o da aktarıyor. Hazreti Peygamber bir söz söylediği zaman iyice anlaşılsın diye üç kere tekrar ederdi. Şimdi bu yani sahabenin sözü. Peygamber dediği değil, yani peygamber şöyle yapardı şeklinde bir sahabe sözü. Keza bir kavmin yanına gidip selam verdiği zaman da üç kere selam verirdi. Yani, yani selamı da üç kere veriyor. Sözünü de üç kere tekrar ediyor. Demek ki böyle hani bu tekrarlar yani bir, bir bilgi meselesi yani olabiliyor, yapılabiliyor gibi böyle bir bilgi meselesi. Bir hadis daha okuyalım. Diyor ki Haddesena Müsedded diye başlıyor. Şimdi bize Abdullah İbni şey bize Ebu Avane diye devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey yaptığımız yolculukların birine Resulullah geride kalmıştı da sonradan bize yetişti. İkindi namazı vakti girmişti. Biz de abdest alıyorduk. Ayaklarımızı mesheder gibi suyla yıka. Şimdi bakın. Ve nahnu neteveddav fecealne nemse ala erculina. Şimdi burada e, mütercimin <laughs> bir müdahalesi var. Mütercim parantez açıyor. Yani şimdi diyor ki biz de ayaklarımızı meshediyorduk diyor şey sahabe. Mütercim ise müdahale ediyor. Yani mesheder gibi yıkıyorduk, suyla yıkıyorduk yani. Şimdi bu mütercimin şeyi yani eklemesi. Çünkü mütercim herhalde Hanefi mezhep. Dolayısıyla ayakların meshedilmesini kabul etmiyor. İmam Buhari ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum ama vakada burada nemsehu diyor, meshederdik diyor. Bu hali görünce Peygamber Efendimiz en yüksek sesiyle iki yahut üç kere cehennemde yanacak ökçelere yazık buyurdu. Yani nefsi ala racüne fenada bi ala savtihi veylun lil evkab minen nar merreteyn ev selase. Şimdi bu, bu da neyle ilgili? Bir şeyi üç kere tekrar etmeyle ilgili. Hadisle ilgili konuşmuyoruz. Yani Peygamber Efendimiz burada bir konuyu üç kere tekrar ediyor. Yani diyor ki üç kere yani ökçeleri cehennemde yanacak olan kişilere yazık olsun. Yani bu belki mesela hiç aslında orada o konuyu koymadan da mümkündü. Yani sahabe ayaklarına meshediyor, geçiyor. Halbuki ayaklar, ökçeler yıkamıyor. Çünkü meshederken ökçe yıkanmaz. Peygamberimiz diyor ki yani niçin abdest alıyoruz? Uzuvlarımızı cehennem ateşinden korumak için alıyoruz. Dolayısıyla şimdi aslında uzuvlarımız hani bedenin uç kısımları bir bakıma bütün bedeni temsil ediyor. Yani böylece biz aslında abdest alırken guslü tekrar etmiş oluruz. Yani bedenimizi cehennemden azat etmiş oluruz. Peygamberimiz böyle söylüyor. Yani böyle hani meshetmeyi uygun görmüyor anlamında ama mütercim bence gereksiz bir giriş yapmış burada. Efendim bu kadar yeterli yani bugün için. Yani bunları hep İslam, şeyde erken İslam toplumunda bilginin hadisçilerin gözünde ya da en azından İmam Buhari'nin gözünde bilgi problemi ya da bilginin meseleleri olarak görüyoruz. Bunlar tabii umumi olarak tam bir bilgi konusu olarak mütalaa edilmez. Yani mesela bilgiyi diyelim ki üç kere tekrar etmek, dört kere tekrar etmek belki öğretim adabı bahsinde olabilir. Yani orada zikredilmiştir ama yani burada dile getirdiği konular çok büyük konular değil, çok büyük problemler değil. Ama hadisleri yorumlama biçimi çok enteresan. Hakikaten daha doğrusu Yerleştirdiği bağlam bakımından çok enteresan. Burada kalalım. Önümüzdeki hafta inşallah bu otuz ikinci bab, yani Babu ta'limir racul emetehu ve ehlehu, yani kişinin hem kölesine hem de ailesine talim etmesi, öğretmesi bahsinden devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.